Selam dostlar, ben Egemen Dişli. Yepyeni bir videoyla daha birlikteyiz. Bugün sizinle kısa sap bağlamada çok güzel bir türkü çalacağız. Artık türküleri teknik olarak çalacağız. Basit versiyonlarını daha kısa geçeceğim ya da hiç geçmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü birinci dersten itibaren geldiyseniz bu derse kadar artık kısa sap bağlamada çeşitli süslemeleri, çarpmaları, belli başlı teknikleri yapıyor olduğunuzu düşünerek dersleri yapacağım bundan sonra. Bugün de enfes bir türkü yapacağız. Hepinizin bildiği Gitme Turnam Vuracaklar isimli harika bir anonim eser geçeceğiz arkadaşlar. Bu dersten önce yarım saat, kırk beş dakika, belki de bir saat parmaklarınızı iyice yorduysanız, iyice egzersiz yaptıysanız derse geçebiliriz. Önümüze gelen portaya bakıldığında ilk notalar arkadaşlar Ankara tartımı olduğunu görüyoruz. Şimdi gelin birinci porte ve birinci ölçüden itibaren çalalım. Bu parça si bemol iki arızası alıyor. Yani si'leri si değil, si bemol bir değil, si bemol iki olarak çalacağız. La'yı buradan alacağım. La, mi, mi. Devam ediyorum. Re, mi, fa. Devam edelim. La, re, mi, do, re, si. Biraz süsleyelim. La, re, mi, do, re, si. Sadece do'yu süsledik gördünüz. Devam ediyorum. Üçüncü ölçü. Si, la, re, re, do, re, mi. Bakın. Si, la, re, re, do, re, mi. Bunu nasıl yaparız? Si, la, re, re, do. Bakın ikinci çarpmayı yapmayın. Si, la, re, re, do, re, mi. Dördüncü ölçü. Es var bu sefer. S'i de la'yı aldık. Es. Do, re, si, do, la. Gördünüz mü? Süslemeli ve süslemesiz ikisini de çaldım. Devam edelim ikinci porte. Es. Do, do, si, do, re. Burada da sadece si'yi süsleyin. Do, do, si, do, re. Devam edelim. Es. Si, do, si, la. Es, si, do, si, la. La. Es, si, do, si, la, la. Bu ölçü de böyle. Si, do, si, la, la. Ya da böyle bir çarpma yaparak kapatabiliriz.
Karar da böyle. En son la, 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 la. Birleştirelim bir önceki ölçüyle. Bakın şöyle bir güzellik yapabiliriz. Si, do, si, la, la. Fa diyezi yukarıdan çektik. Dördüncü parmağımızı çarptık sole. Yaptık. Sonra la karar. Si, do, si, la, la. Devam edelim. La üstten aldık. Solü üçüncü parmakla alın. Sol, sol, fa, sol, la. Bakın. Parmak kaydırdık. Dikkat edelim buraya. La, sol, sol. Üçüncü parmakla aldık. La, sol, sol. Fa diyez. Kaydır. Sol, la. Bir daha yapalım. Ne yaptık? Fa diyez süsledik bakın. Tekrar söylüyorum. Süsleme, çarpma ya da teknik yapamayanlar, bu videoya yeni gelenler ne yapacak? Sade versiyonunu çalacak. Süsleme yapmayacak. Daha sonra süslemeleri öğrendikçe, diğer videolarımı izleyerek, onları öğrendikçe ekleyecek üstüne. Böyle çalacak yani. Süsleme yapabilenler diye devam edeceğiz. Bir sonraki ölçü yani la, fa, sol, mi, fa, re. Birinci parmakla mi'ye gel. Fa, re. Tartımlara dikkat. Ankara'lara falan. Es, fa, sol, mi, fa, re. Es deyip hemen başa dönüyoruz tekrar. Sol, sol, fa, sol, la. Fa, sol, mi, fa, re. Sonra mi, mi, re, re, mi, fa. Mi, mi, re, re, mi, fa. La, re, mi, do, re, si. Re, re, do, re, mi. Devam edelim. Es. Do, re, si, si, do, la. Es. Do, do, si, do, re. Si, do, si, la, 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 la. Burayı şöyle dalmıştık değil mi? Si, do, si, la, la. Mi, mi, re, mi, fa deyip başa dönüyor. Şimdi türkü bitti. Gelin türküyü baştan sona beraber yavaşça alalım. Son, iki, üç, dört.
Evet dostlar, bir dersin daha sonuna geldik. Umarım dersi beğenmişsinizdir dostlar. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayalım. Aklınıza takılan her şeyi de yorumlara yazabilirsiniz. Beni Instagram'dan da takip edin. D M'den yazdığınızda cevap veriyorum ama günlük yüzlerce mesaj geldiğini ve bazı mesajları kaçırdığımı unutmayın arkadaşlar. Güzel türkülerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.